Kıymetli hemşerilerim, yaşanan ekonomik kriz neticesinde otoparklardan bütün hemşerilerimizin ücretsiz olarak yararlanabilmesi için bir karar aldık. Burada esnaflarımızın da müşterilerine yer verebilmelerine olanak sağlamak istedik. Şu anda otoparklarımız tüm hemşerilerimizin kullanımına ücretsiz olarak açık. Ancak benim hemşerilerimden özellikle isteğim, sizler lütfen evlerinizin ve iş yerlerinizin önüne duba, sandalye ve benzeri araç ve gereçleri koyarak bu ücretsiz otoparkları saatlerce kapatmayın. Lütfen otoparkların önüne araçlarımızı saatlerce, günlerce koyarak başka hemşerilerimizin o otoparklardan yararlanmasına engel olmayalım. Sokaklar, caddeler hepimizin, tüm hemşerilerimiz bu sokaklara, caddelerine araçlarını rahatlıkla park edebilsinler. Bu şehir hepimizin. Hepimiz Afyonkarahisar sevdalısıyız ve Afyonkarahisar'ı en güzel şekilde yönetmeye, hak ettiği değere getirmeye çalışıyoruz. Bu konuda ben bütün hemşerilerimin aynı duyarlılığa sahip olduğuna inanıyor ve bütün hemşerilerime güveniyorum. Herkese çok teşekkürler.